Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu saygıdeğer izleyicilerim ve saygıdeğer dinleyicilerim. Bugün kısmetse Âl-i İmrân Sûresi'nin 84. ayetinden 91. ayetine kadar okuyacağız inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytanın şerrinden sana sığınıyoruz ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan, çok acıyan ve sonsuz merhamet sahibi olan Allah'ın adıyla başlıyoruz okumamıza. Bismillahirrahmanirrahim. De ki, biz Allah'a, bize indirilene, İbrahim, İsmail, İshak, Yakub ve Yakub'un oğullarına indirilenlere, Musa, İsa ve diğer peygamberlere Rableri tarafından verilenlere iman ettik. Onları birbirinden ayırt etmeyiz. Biz ancak ona teslim oluruz. Kim İslam'dan başka bir din ararsa, bilsin ki kendisinden böyle bir din asla kabul edilmeyecek ve o ahirette ziyan edenlerden olacaktır. Bir açıklamamız ile devam ediyorum. Dinin esasına taalluk eden temel prensipler, vahye dayanan bütün dinlerde aynıdır. Değişiklikler daha ziyade ibadetler ve beşeri münasebetler konusunda olup, bu değişiklikler insan topluluklarının tekamül etmiş olmasının bir sonucudur. 84. ayetten anlaşılacağı üzere İslam dini, daha önceki peygamberlere gönderilen ve esasa taalluk eden dini prensipler bakımından kendisine aykırı olmayan bütün hak dinleri kabul eder.
Ancak İslam dini, ilahi dinler zincirinin son halkası ve devrinin insanlığının manevi, ahlaki ve içtimai ihtiyaçlarını eksiksiz karşılayan yegane din olduğundan, İslam geldikten sonra başka bir din tanıyan, bir yol tutan kimsenin bu tutumu ile İslam'a aykırı davranmış olduğu aşikardır. Şu halde onun bu dininin ve bu yolunun İslam dini nezdinde bir geçerliliği olamaz. Estaizu billah. İman etmelerinden, Resulün hak olduğuna şehadet getirmelerinden ve kendilerine apaçık deliller gelmesinden sonra inkârcılığa sapan bir kavme Allah nasıl hidayet nasip eder? Allah zalimler topluluğunu doğru yola iletmez. İşte onların cezası Allah'ın, meleklerin ve bütün insanlığın lanetine uğramalarıdır. Bu lanete ebedi gömülüp gidecekler. Onların azapları hafifletilmez, yüzlerine de bakılmaz. Ancak bundan sonra tevbe edip yola gelenler başka. Çünkü Allah çok bağışlayıcı ve merhametlidir. İnandıktan sonra kafirliğe sapıp, sonra inkârcılıkta daha da ileri gidenlerin tevbeleri asla kabul edilmeyecektir. Ve işte onlar sapıkların ta kendisidirler. Gerçekten inkar edip kafir olarak ölenler var ya, onların hiçbirinden fidye olarak dünya dolusu altın verecek olsa dahi kabul edilmeyecektir. Onlar için acı bir azap vardır. Hiç yardımcıları da yoktur.
Sadakallahül azim. Azim olan, sonsuz ulu olan Allah doğruyu söyledi ve Allah hepimizi, inananları, inkar edip de kafir olarak ölenlerden olmayalım inşallah. Allah hiçbir insanoğluna bunu nasip etmesin. İnsanız tabi ama Allah tevbe edenlerden olmayı nasip eylesin. Kul hakkıyla inşallah öbür dünyaya gitmeyiz de inşallah. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun. Allah'a emanet olun. Subhane Rabbike Rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Senin izzet sahibi Rabbin, onların isnat etmekte oldukları vasıflardan yücedir, münezzehtir. Gönderilen bütün peygamberlere selam olsun. Alemlerin Rabbi olan Allah'a da hamdolsun. Bütün günahlarımızın affı için, bütün hayırlı, Allah rızasına uygun dualarımızın kabulü için, bütün peygamberlerin ruhu için, sahabilerin ruhu için, ecdadımızın, ailelerimizin ve bütün gelmiş geçmiş güzel ahlaklı, iyi huylu, imanlı, tertemiz insanların, iyilik üzerinde olan insanların ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.